Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kanuni Sultan Süleyman moda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Vaz'ın yakınına gelmişiz. Bizim grupta tamam kral falan vardı. Kendine bahşetmiş o köyü, bahşetsin. Envantere bir bakalım. Ho, yemek full ya. Bir an köyü yağmalayacaktım da yemek fullmüş. Bir kaleye mi girsem acaba? Şu Eflak'ı da alsak çok güzel olur aslında da. Olmaz. Evet, sıçtık. Evet, onlar şöyle ben bir ışınlanayım. Belgrad'ı mı kuşatmaya geliyorlar? Yok. Oraya da geçtiler. Nereye gidiyorlar acaba? Bir takip edelim. Aa, Nihal Sultan beni çağırıyor. Dur onlar gidene kadar. Ben Nihal'ciğimin yanına gideyim bakayım. Geldim diye şimdi mutlu olacak bak. Uf, kulağım kaşındı. Bir önceki videoda ses sorunu olmuş. Şimdi ben kamerayı ayrı. Ya kamera karanlık mı gösteriyor, benim gözler bir şey oldu. Kamerayı ayrı ve görüntüyü ayrı aldığım için, yani ikisini de bilgisayardan almıyorum. Bu yüzden ikisini de sesini alıp renderlarken kısıyorum. Bu sefer kısmayı unutmuşum maalesef. İkisi birden yankılanmış gibi oldu. Mutlu olmuş. Çok mutluyum diyor. Şiiri sever misin? Ahem ahem Bozkır'ın derine etkileyen bir şiir. Sizinle geleceğimiz. Fakat Pargalı asla izin vermemişti. Belki de ayrılmamız en iyisi. Hayır lan! Pargalı'yla diyor şey, dur ben onunla ilişkimi yaparım ya. Ben yeniden şuraya geleyim bakayım şunlar nereye gidiyor. Oo. Oo, üçü orada koalisyon yapmış. Kaç kişi o? Göremiyorum ki, ben şöyle kaçayım da. Yalnız sıçtık. Onlar nereye gideceğine bağlı. Olmadı büyük bir savaşa gireriz. Gel lan buraya. Hıyar. yirmi altı kişi girmiş bizim köylüleri. Tamam hadi beyler.
Aferin aferin, bağırın. Oha, buradan vurdum adamı. Fatih'in İstanbul'u. Ya şu suda savaş yapmak ne kadar zor ya. Oo dur gel. Öf, şu sudan nefret ettim. Bırakın lan adamı. Ne oldu, kazandık mı? Yok. Prens Sungur kalmış. Hızlandırmış versiyonu güzelmiş. Tamam, o adamı def ettik Sungur'u. Şimdi gruba bakalım. Mümin level almış. yüz kırk altı kişiler ya. Orada bir kovalamaca var. Tamam, ben yakaladım. Onlarda da savaşa. O. Onlarda da başkaları girdi savaşa. Yok lan dur. Hemen hücum etmeyin. Tamam, buraya kadar gelin. Buraya kadar gelin. Artık buraya kadar gelmişken hücum edin ya. iki yüz yirmi kişilik bir savaşa girelim yine. Os. Bu kontlardan biri.
Kim bu ya? İyi de dövüşüyor. Turya'ymış. Bana bakacaksın yavrum, arkadan geliyor. İlk baş böyle atla çarparak onun yaptığı savunmayı zayıflatırsınız. Daha sonra güm. Biz kayıp veriyoruz ya, of. Bak bunlar böyle savun... Bak şimdi kaçıyor. Bizim de canımız azaldı, atın da çok azaldı. Şurada kaçıyor ya, kaçılsana. Tamamdır. Şimdi bakalım. Of, çok askerimiz gitmiş ya. Onların da yüz kırk askeri kalmış. Tamam, Dombra çıktı, koparız biz.
Orada ona koltuklanmış kargayı çakacaktım. Ey dombıra. Ram pa pa pam pa pa pam pa pa pam. Şu an savaşa daldım, çok zevkli geçiyor ben benim açımdan. İnşallah sizin için de öyledir. Hey dombıra. Ram pa pa pam pa pa pam pa pa pam pa pa. Hey. Gerçekten bu müzikler şeyler oyuna daldırıyor yani insanı. Tamam, siz bu kanada kalın, ilk onlar kafa atsın. Beyler gelin hücum yapın ya. Ram pa pa pa. Sen kimsin lan? Macar kahramanıymış. Önemli bir kont falan sandım onu. Yine hızlandı. Oo, bunlar patar kütere vuruyor. Hiç defans yok.
Abi vurma. Vurma ya. Of. Tamamdır, yenmişiz. Esirimsin lan tabi. Kont gel. Gel. Yaralandık ya. Paralı okçu ol sen. Siz kapı kulu sipahisi olun. Tamam. Orada çok kötü hasar yedik. Terfi için hazır diyormuş. Sen de şey ol. Al sen köy koruyucusu. Sen de yandaş ol. Nasıl savaştık ama birlikte be. Tam onların genelini mahvettik zaten. Geri çekiliyorlar. Şimdi benim Pargalı'yı bulmam lazım. Kanuni burada da Pargalı yok. Şuna gidip Hadım Sülo'ya. Kardeşim benim canım. Teşekkür ederim. Bir sorun var. Ee, birinin yerini bilmek istiyorum. Mareşalimiz Pargalı. Nomar köyü yakınlarında diyor. Pargalı'dan izin alacağım gidip ya. Neye verelim? Atlı okçuluğa verecektim, doğru. Şimdi notlar, yerler. Neye gelelim? Nomar köyünden Pargalı'yı bulalım. J K L M Nomar köyü. Neredeymiş Nomar? Pargalı nereye gitmişsin ya Allah aşkına? Ne yapacaksın orada? Nereye gidiyorsun? Buna kafa atmayayım. Teşekkür ederim.
Hmm. Barbaros Hızır'la bunun arasında şey var. İzin verir misin lan? Tabii niyetin onurlu olduğu sürece ikinizin arasındaki gelişmelere göre. Ee, ne diyor şimdi bu? Kabul etti lan. Bence kabul etti yani. Ha dedi, tamam dedi, okey dedi. Evleneceğiz galiba bununla, dur bakalım. Nihancığım. Nihancığım. Baban izin verdi. Gel. Nihal Sultan. Beni mutlu ettiniz. Gidip Veysim'den izin alın. Anam evlenme teklif ediyoruz. Yok yok, evleneceğiz evleneceğiz. Vaza koyacağım Nihal'i. Pargalı. Hayırlı bir iş için geldim. Şimdi Allah'ın emri, peygamberin kabriyle kızınız Nihal Sultan'ı kendime istiyorum. Harika haber genç adam. Ailemize katıldığın için onur duyuyorum. Şimdi senin evliliği şartlarını konuşalım. Geleneklerimize göre ikimiz de kızımız, kızımın beklenmedik durumlara karşı kendisini geçindirecek bir mali durumda olmasını sağlamalıyız. İki ailenin de itibarını göz önünde bulundursak ben on yedi bin altı yüz yirmi dinar çeyiz sağlayabilirken sen ise on yedi bin altı yüz yirmi dinar çeyiz sağlamalısın. Bu genç hanımın özel mülkiyeti ve ona gerekli mali durumu sağlama ihtimaline karşın bir önlem konumunda olacak. Ne dersin? Aa, başlık parası istedi. Ben bu başlık parasını o o aa topladık, tamam. Tamam, çok, çok çalıştım. Gittim balık tuttum, sattım falan. Evet. Peki öyle olsun. Harika, artık resmen kendini nişanlı görebilirsiniz. Çok güzel şartlar uygun olur olmaz. İzmir topraklarında muazzam bir tören ayarlayacağım. O gün geldiğinde sana haber göndereceğiz. Tamamdır. Artık dur bakayım Nihal'in yanına gittim mi ne diyecek bana. Evlendik galiba. Ben hiç şimdiye kadar evlenmiştim. Bu ilk normal e, Warband'ın normal kendi orijinal şeyinde evlendiydim de hatırlamıyorum tam. Senin geçmene müsaade etme emri aldılar. Aklına başka bir şey gelmesin ama sen onlardan birinin sana göz kırptığını düşünüyorsun. Ailemizi dönmemize izin verdi. Kısa süre içerisinde ay- ayrılacağız mı?
Ama sen onlardan birinin sana göz kırptığını düşünüyorsun. Ailelerimize dönmemizi izin verdi. Kısa süre içerisinde ayrılacağız. Yani ayrılacağız mı ayrılacağız diyor da anlamadım. Ne yapalım, ayrılırsak ayrılalım. Kader. Kader kısmet bu işler. Ne yapalım, şurada bir kovalama var. Yettim. Yettim Şahsuvaroğlu. Hemen yardım edelim bizim elemana. Tamam, bizimkiler burada kalın. Hemen kafa atmayın. Tamam, onlar yavaştan hücum emri almamışlar. Siz de gelin buraya. Dındırırındırır. O buradalar. Ostur oradan bu. <gasps> Ya yapma ya. Tam fail oldu ya. Of. Tamam neyse, ben canımı doldurdum. Beyler biz gidip vuralım şunları. Burnum kaşındı. Ya of, güzel engellediler. Sen ne biçim kontsun lan, gel buraya. Lordmuş. Amma adam doğradım ha. Yapacak bir şey yok köylü kadın. Bunlar seni grubuna almakla hata yapmış. Koş bir attari barırırırı.
Sesi çok sanki ya. Ben şahsı umarım ileride. İnşallah karşılaşırız canım benim ya. Gözlerim artık yorgunluktan. Biz sizi arayacağız gibi bir şey dedi şey. Pargalı. Ben döneyim Avrupa'ya doğru şöyle. Şunlar yağmaladı da onlara hiç bulaşmayacağım. Ben Vas Kalesi'ne doğru bir gideyim. Ya yapsınlar, ne yapalım. Ben geldim de sen kimle kapışıyorsun? Ulan kaç asker var gözükmüyor. Çok kötü yapmışlar rengini. Neyse ben burada kayıt alayım. Evet, izlemiş olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde tekrardan bunlar evine dönüyor galiba. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.